Türk Kızılay, bünyesinde çok sayıda su kaynağı barındırmasına karşın ciddi su sorunu yaşayan Afrika'da açtığı kuyularla bölge halkına umut oluyor. Kongo, Zambezi, Nijer, Nil nehirleri ve Victoria Gölü gibi büyüklük ve potansiyel bakımından dünyanın sayılı su kaynaklarına sahip olmasına rağmen Afrika, Avustralya'dan sonra dünyanın en kurak kıtası olarak kabul ediliyor. Birleşmiş Milletler verileri nüfusunun iki bin ellide iki milyara ulaşacağı tahmin edilen kıtada, ekilebilir arazilerin iki bin elli yılına kadar yarısından fazlasının su sorunu nedeniyle yok olacağını gösteriyor. Yaklaşık altı yüz seksen milyon kişinin yaşadığı Sahra altı Afrika'da nüfusun ancak yüzde altmışı temiz su kaynaklarına ulaşabiliyor. Türk Kızılay Senegal Delegasyonu Başkanı Abdullah Kaya, Bakari Sar köyünde açmaya hazırlandıkları su kuyusunu ziyaret ederek bölge halkının yaşadığı sıkıntıları dinledi.
Biz her buraya geldiğimizde, insanlar her bizim burada suyu kontrol ettiğimizi gördüğümüzde aynı yüz, yüzdeki gülümsemeyle bizi karşılıyorlar aslında. Bu bizi çok mutlu ediyor.